Anne ve babalara yardımcı olarak bebeklerin mutluluğunu sağlama vizyonuyla iki bin on sekiz yılında kurulmuş bebek giyim alanında faaliyet gösteren lemabella nokta com Filiz Gökçeler'i sahneye davet ediyoruz efendim. Alkışlarla.
Eee, ortaklarım ve eee, ekibim adına almaktan mutluluk duyuyorum gerçekten. Eee, e-ticaret uzun ve zorlu bir yolculuk. Eee, bu yolculukta eee, iş ortaklarınızı da gerçekten doğru seçmeniz gerekiyor. Eee, ticimax de bunlardan biri bence. Ben öyle düşünüyorum. Eee, her ihtiyaç duyduğumuzda eee, bize destek veriyorlar sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum eee, onlara da buradan. Eee, ödül için de çok teşekkürler. Eee, başarılarınızın devamını diliyorum sizin de.
Teşekkür ederiz. Üçüncüyü açıkladık. Şimdi ikinciyi de açıklayalım. iki binli yıllardan beri üretim yapan, iki bin on altı yılında Instagram'da, iki bin yirmi bir yılında da kendi web sitesinden online satışlara başlayan Tesettür giyim markası feminen moda nokta com sevgili Serap Güloğlu'nu alkışlarla sahneye davet ediyoruz efendim.
Ee, öncelikle Feminen Moda olarak e, bu ödül için te- çok teşekkür ederim. E, Ticimax'la neredeyse iki bin yirmi bir senesinden beri beraber çalışıyoruz. Üç sene oldu neredeyse. E, müşteri taleplerimiz olsun, e, kendi içimizdeki sorunlar olsun çok yardımcı oluyorlar. Çözüm odaklılar genellikle. E, ve m, müşteri, e, odaklı oldukları için web sitemizin, e, projesini, tasarımını yapan <laughs> Unicorn, e, Dijital'e de çok teşekkür ediyorum. E, sizin de başarılarınızın devamını dilerim.
Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkürler.
Bir resim çekelim sonra. Birincilik ödülünü vereceğiz. Birinci olan kişi, marka, yüzde yüz müşteri memnuniyetinde başarının temeli olarak kabul eden, müşterilerine hızlı teslimat, kapıda ödeme, yedi yirmi dört destek avantajları sunan yine Tesettür Giyim markası vokomoda nokta com sevgili Melih Aktaş sahneye davet edeceğim. Sevgili
Öncelikle herkese merhaba ve hoş geldiniz diliyorum. Ee, az önce belirttikleri gibi e-ticaret zorlu bir serüven. Ee, bu zorlu serüvende önceliğimiz olan müşteri memnuniyetimiz. Müşteri memnuniyeti ilk esaslarımızdandır. Ee, burada dijital pazarlama tarafında, yani e-ticaret tarafında dijital pazarlama bölümünde e, doğru müşteri, doğru fiyat ve doğru reklam politikası ile ilerlediğimiz sürece başarı her zaman bizimle olacaktır. Teşekkür ederim.
Efendim, son ödülü vereceğiz. Ondan sonra da yarışmaya geçeceğiz. Müşteri bağlılığı ödülü. Ödülü vermek üzere sevgili Cenk Çiğdemli'yi sahneye alacağız birazdan ama kendisini endüstriyel tedarikçi olarak konumlandırarak her seviyedeki müşteriye aradığı çözümleri bulacakları mağaza zincirlerini ve lojistik kanallarını sunan, dile kolay, sektörde elli üç yıl, online kanalda on altı yıl tecrübesi olan ve bunun on yılını ticimax altyapısı kullanarak geçiren bir marka. Herhalde Bursa'da herkesin bildiği bir markadır. Tok Gözler markasını sevgili Erol Karagöz'ü alkışlarla davet ediyoruz.
Teşekkürler. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, şirketim adına bu ödülü almaktan büyük gurur ve mutluluk duyuyorum. Ee, aslında Ticimax'te iki bin on beş yılında e, ben Tok Gözler bünyesine, ailesine katılmamla birlikte işbirlikteliği yapmaya başladık. Lafı çok uzatmayacağım. Ee, işbirliklerimizle birlikte e, uzun yıllar hep birlikte büyümeyi temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sevgili Cenk Çiğdemli, hazır seni bulmuşken de sahneye davet etmek istiyorum. Hoş geldin.
Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu saatte burada bizimle olduğunuz için e, çok mutluyum ve çok güzel bir kalabalık var. Hala da e, devam ediyor. E, sizlerle bir arada olmak, e-ticareti konuşmak, sektörü konuşmak, e, sektörü nasıl büyütürüz bunları konuşmak bizim için gerçekten çok değerli. Herhalde kaç yıl oldu biz?
sekiz seneye girdik. sekizinci senedeyiz.
sekizinci yılımızdayız e-ticaret sohbetlerinde. Aslında böyle il il gezerek, e, Türkiye'ye e-ticareti anlatmaya, e-ticareti yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. E, iş ortaklarımızla beraber, müşterilerimizle birlikte. Bugün de, e, dört tane çok değerli ödül verdik. Aslında çok daha, e, fazla tabii ki müşterimiz var. Özellikle, e, Anadolu'dan çıkan, e, büyük markalar, başarılı markalar bizler için çok değerli. Çünkü Anadolu'dan da Türkiye'nin her yerine, dünyanın her yerine ürün yollanabileceğini görüyoruz ve bunu göstermek, anlatmak istiyoruz. Ee, bununla beraber de aslında, e, her zaman ticimax olarak biz, e, Müşteriyi dinlemek istedik. Müşteriye göre ürünümüzü geliştirdik. Ve e, ürünün bugüne gelmesindeki en büyük pay e, belki yüzde yetmiş, yüzde seksen diyebilirim müşterilerimizdir. Müşterilerimizle geliştirdiğimiz, geliştiğimiz e, bir altyapıyız. E, bugün işte yirmi bir binin üzerinde e-ticaret sitesine yerelde, globalde e, birçok markaya hizmet veriyoruz. Yani dünyanın en büyük markaları da kullanıyor, Bursa'nın en büyük markaları da kullanıyor, İstanbul'un da. E, bu bizim için çok değerli ve özellikle de e, bizi uzun yıllar kullanıyor olmaları e, bize, nasıl söyleyeyim, daha cesaret veriyor, gururlandırıyor. E, hepinize geldiğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bu ödül e, serimizin e, ilki oldu Bursa. E-Anadolu Ödülleri Anadolu'yu dolaşarak aslında oradaki e, dört müşterimize e, her ilde ödül vereceğiz. İlki Bursa'da oldu. Çok değerliydi. Çok da heyecanlıyım. Hepinize çok teşekkür ederim.